Arkadaşlar bugün Subway Surf oynayacağız. Biraz hemen başlayalım. Bugün Bombot karakteri aldım. Bakın çok mutluyum. Satın almadım yani, bedava aldım. Size göstermek istiyorsanız bunu göstermem için bin abone olacağız. Söz mü? bin abone yaparsanız vallahi billahi göstereceğim. Hemen videoyu çekeceğim. Videoyu görür görmez. Ben videoları da YouTube bildirimlerine ne bakıyorum zaten. Hep. Arkadaşlar bilin. Şöyle gidelim. Para kasacağız. Paramız yok. Bombot karakteri aldık ama paramız yok. Bitti. Şunu alalım. Şöyle çıkalım. Şöyle gidelim. Dönelim. Dönelim. Ay zıplayalım. Hem şuradan atlama yapacağım. Yaptım. Şimdi şöyle. Aha, en sevdiğim o sırt uçurma şey. En sevdiğim şey. Çok güzel para veriyor. Uçuyorsun. Bildiğin abi süresi de bayağı uzun. <coughs> Of. Abi güzel. Çok para kas veriyor çünkü Allah.
Nevi şahsına münhasır bir hayat.
Reklam ben seni.
Nevbahar Kemer Konakları tamamen gerçek.
Senin var. Neyse devam edelim. Şöyle gidelim, şöyle altını toplayalım. Şöyle çıkalım. Şuradan şöyle gidelim. Toplayalım altı. Bütün altınlarımızı. Bütün altınlar bizim. Biz altın hoparlör çok iyi bir karakter. Biliyor musunuz? Efsane bir karakter değil mi ben size? Bin abonede bunu çekilişini yapacağım.
Videosunu çekeceğim. Çekilişini yapacağım bir de. Söz. Söz yapacağım. Bir abone de o da. Arkadaşlar şöyle bir şey öğrendim. Ee, şey aslında böyle şey var ya, YouTube'dan abone kasma hilesi buldum. O da çok video çekmem lazım. Hile yokmuş. Ee, çok video çekince bir milyon oluyormuş. Bir milyona yakın fazla bile olabiliriz. <coughs> Güzel videolar çekin. Ben otuz dokuz videodan beş abone kazandım. İyi yani. İyi bir şey. beş kişi abone şu an. Bakabilirsiniz. Yakında altı olacak. Şöyle. Çok iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz ha şu an. Şunu alalım. Çıkalım. Sana çıklayalım. Sana çık. Sana çık. Allah! Tövbe tövbe. Tamamlandı görevler. Bombot karakterine bak. Kaya baka doyamıyorum yani. Çok güzel duruyor. Bombot karakteri. Aa, iki anahtar. Harcamayacağım bunu. Ölsem bile. Para toplayacağım ben. Hiç paramız yok. Yarın da Subway Surf'ten sonra ay eh, Subway Surf. Yarın da The Twins çekeceğim bu arada. The Twins, evet. The Twins kanalı. <coughs> The Twins çekeceğim. Söz. Bir de bunu çekeceğim. Bunu hileli versiyonunu indireceğim. Videosunu çekemiyorum. Bombot kartını da vereyim. Abone olan bir kişiye bu bombot kartı vereceğim. Bin abonede bininci abone kişi olan kişiye ben bedava vereceğim bu kartı. Şaka şaka ama göstereyim yani. Çok iyi puan kastık. Şöyle.
Şuradan atlayalım. Şuradan geçelim. Bombot katili olduğum için güzelim. Ve çok fazla para toplayabiliyorum. Yani hiç şöyle çok az ölüyorum. Bombot karakteri de. Altın hoparlörü. Hoparlörümüzde altından her şey. <clears throat> Zıplarken yapmamanız gerekenleri göstereyim. Zıplayınca sörfte geri eğilmeyin abi. Onu yapamayın. Görürsünüz ne olduğunu sonra. Uçanın en sevdiğimden bir altın kasma ma makinemiz iki yüz iki tane topladık. Çok fazla param olsaydı da bir sürü ile hep ile oğlum bu kadar alan dar mı yapılır, tövbe estağfurullah. Şuradan geçiyorum. Oradan geçer mi? Buradan geçelim. Oğlum bu trenleri nereden gönderiyorlar ben bilmiyorum. Ya alanlar boş hep. Tamam. Şöyle üç yere uçarak gidiyoruz. Alalım. Aa, en sevdiğim uçurtma. Arkadaşlar kanalıma izliyorsunuz izliyorsunuz ama ne olmuyorsunuz? Neden izliyorsunuz izliyorsunuz olmuyorsunuz söylesenize. Yorumlarda yazın. Canım, beni bazı insan sevmeyen insanlar var. Sevmeyenler de sevsin bir zahmet. O kadar şu şurada da bu videoları indirmek için bir tane de Google'dan telefonumun fotoğraf indiriyor ama, ama, ama video fotoğraf fotoğrafları bu öyle bekle, video çekerek bekleyerek yapmıyorum yani. Biz de insanız. Şöyle Şöyle atla. Şöyle. Ohohoho. Paralarımız da çok geldi. Ee, gidelim şöyle, öldük. Oy bak lan oğlum, ben bu kadar mı gitmişim? Çok fazla bu. Bakalım. Oy. Evet arkadaşlar, videomuz daha sonuna geliyor. Daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla video için hemen oradaki abone ol tuşuna basmayı unutma. Bas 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 bas. Hadi bay bay. Görüşürüz.